Kapat. Onu zaten kesersen şimdi.
Şaka bir kere zaten su fabrikası yapmamış.
Öğleden sonra düzen.
Park Bahçe Müdürlüğümüz özellikle teknik arkadaşlarla, müdür beyle yapmış olduğumuz toplantılarda Karaköprü'nün tarihine damgasını vuran, ismini birçok Türkiye'ye adamış olan Karaköprü narını gerçekten vatandaşımız için yaşatmaya çalışıyoruz. Bugün de Kolsuzoğlu Bulvarı'ndayız. Arkadaşlarımız hemen yetişebilecek ve hizmet verebilecek büyüklükte Karaköprü narının dikimini gerçekleştiriyorlar. Biz bu yıl 5000 nar ağacını diktik. 5000 ağacımız da hazır durumda. Hem dere peyzajında hem de orta refuj ve diğer park köşelerinde nar köşelerini yapıyoruz. Karaköprü narını unutmuş değiliz. Bunu yaşatıyoruz. Ben bu anlamda Park Bahçe Müdürlüğümü tebrik ediyorum, kutluyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. İnşallah bu 10.000 nar Karaköprü'ye apayrı bir güzellik verecektir. Bunu bu şekilde planlıyoruz, düşünüyoruz. Halkımıza, tüm Karaköprülere hayırlı uğurlu olsun.